Alo, şu anda röportajdayım. 5 dakikaya arayacağım seni.
Var burada.
Sende ayakkabı var mesela, bir yolda dikenli, sende ayakkabı var, bizde çıplak ayak var, anladın mı abi?
Anladın mı abi? İki ayak var.
Çıplak ayakla geziyoruz o dikenli yolda.
Öyle ne yapalım abi? Hayatımız böyle.
Açayım E-Devlet'i gör abi. Şu an ev hapsim var normalde, daha başlamadım.
Ceza öteler.
Cezam var diyorsun, bir sürü dosyam var diyorsun.
Evet abi.
İnsanlar sizden korkuyor mu abi?
Niye korksun abi? Onlar da insan, biz de insanız. Biz kendimizi yüksek görmüyoruz.
Onlar da etten kemik. Abi bak, onlar da etten kemikten, biz de etten kemikten. Artık devir nasıl olmuş biliyor musun?
Evet.
16 yaşındaki çocuğa silah veriyorlar. Çocuk gidiyor ateş ediyor. Ne yapacaksın? Boş mu gezeceksin? Bir tane ablayla oturuyoruz. Su veriyorum. Diyor ki yok diyor, başka bir şey vardır bunun içinde falan filan. Tribe girmiş. Ama öyle bir insan değiliz. Bendeki merhamet kimsede yok.
Yani yaptık abi, yapacak bir şey yok. Olmuş yani. Senin ne geçtin olmuş. Senin yolun düzgün yol, bizim yolumuz pislik yol. Olmuş yani, iki hayat var abi burada.
Yani sende ayakkabı var mesela, bir yolla dikenli, sende ayakkabı var, bizde çıplak ayak var, anladın mı abi?
Anladın mı abi? İki hayat var.
Çıplak ayakla geziyoruz o dikenli yolda.
Öyle ne yapalım abi? Hayatımız böyle. Seviyoruz, sokağı seviyoruz. Harbi seviyorum.
Abi bir gün oturuyorum 01 izliyorum. Ulan bir gaza geldim abi, elimde de emanet, evin içinde patlatmaya başladım. En son çıktım caddeye, Allah çarpsın.
Al işte.
Motora dedim atla gidiyoruz.
Vurduk birilerini yani. Haberlerde biz varız. Çok varız abi haberlerde.
Yaz abi. Yaz abi.
Yazabilirsin, yaz.
Diyor ki operasyon yaz. Nerede?
Yaz abi.
Al.
Bak bak evde neler çıkıyor abicim.
Buraya göster, buraya. 30 saniye bekleyeceğiz. Özür dilerim, sizi bekletiyorum. Beni şöyle bir çeksene abi.
Gel gel kaçma. Tamam.
Bak abi.
Bu benim abimdir. Git tepede oturuyor. Bak geliyor.
Bak geldi bak.
Bak biraz daha şöyle gel, biraz daha
Bak geldi.
Geldi geldi geldi
Geldi.
uzağa gelelim ki görsün.
geldi bak atıyor. Bak hop.
Biz bu dövmeyi boşuna yapmadık. Sokakların kralıyız yani. Hapishane dövmelerimiz bir ton var. Bak abi.
Bak abicim. Burası benim kendi evim abi. Geri gel, geri geri geri. Bak biz aa bak. Geri gel bak. Aa bak benim abim. Bak benim abim. Arkasındaki benim bak. Dur bir saniye bak. Bak bu gelen benim abicim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bak bu gelen benim abicim. Bakabilirsin bak benim bu.
Hayatınız film olsa başrolü kim oynasın isterdiniz?
Kim oynasın isterdim biliyor musun abi? Neydi o lavuğun ismi? Van Direction mıydı neydi? O kel bir tane var ya.
Van Diesel.
Ha, Van Diesel, aynen abi.
Ben de o Hızlı Öfke'de var yani bir tane kel.
Lan gerizekalı, aynı adamı söylüyorsun.
Aynı adam.
Aynı adam bu.
Lan gerizekalı, aynı adamı söylüyorsun.
Aynı adam.
Aynı adam bu. Bilmiyorum kardeşim, çaktırmayın. Abi burayı keseceksin tamam mı? <laughs> Abi bir şeyler uğraş, çaktırmayın.
Bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
<laughs>
Alo, şu anda röportajdayım. 5 dakikaya arayacağım seni. Abi partneri kim olsun isterim biliyor musun?
Partnerim söylesin kardeşim abi benim.
Yemin ederim. O bir tane kız var ya şey. Hızlı.
Meryem Uzerli deme, gözünü seveyim.
Yok be, Meryem Üzerli'ne be, çirkin.
Benim abi Hadise. Buradan öpücük atıyorum ona. Buradan öpücük atıyorum ona.
Neydi o kızın ismi ya?
Aleyna Tilki mi?
Ay yok be, ne çirkin abi, çirkin öteki yavrusu amına.
O ne be abi ya?
Hande Erçel he. Hande Erçel olmasını isterdim.
Aa, çok kıyak bir karı abi. Buradan harbiden onu çok beğeniyoruz.
Sen de herkese selam gönderiyorsun, öpücük gönderiyorsun.
Ablamız Şuka. Ne yapalım abi? Ne yapalım yani? Sevsinler bizi. Onlara öyle söyle.
Ters var bak, cebe bak.
Aha.
Cepte 100, 200 milyon paramız var.
Hiç yok.
Ters yüz.
Para, cepte para yok.
Paramız yok, açız.
Peki dizi izliyor musunuz ya?
İzliyorum abi.
Ne izliyorsun abi?
01 izliyorum abi. Sokağın çocuklarını izliyorum.
Yalı Çapkını abi. Aa.
Daha soft bir şey Ay
Bir de aile izliyorum.
Bir de adı Ferah.
oo.
Adı Ferah var ya.
Aile, hastayım. O Kıvanç Tatlıtuğ'u.
Abi bak şimdi. Bu akşam Aile dizisinin bu akşamki bölümünde Kıvanç Tatlıtuğ'la Serenay Sarıkaya oynuyor ya.
Evet.
Serenay Sarıkaya'ya bir mesaj geldi. Mesajda şey yazıyor: gelin maaşı.
Evet. Ne demek biliyor musun abi bu? Başlık parası gibi bir şey.
Gelin mi aşık? Ben buna bir şey diyemiyorum abi. Aşık demek ki. Demek ki aşık.
Sen gelin maaşı öder misin?
Bir gelir misin?
Gelin maaşı. Yok mu abi, karıyı aldık da koyun mu alıyoruz abicim biz?
Evet.
Ben anlatıyorum abi. Gelin maaşı dediği şey güzellik yapmak istemiş. Anladın mı? Kıvanç Tatlıtuğ abimiz sağ olsun buradan. Yakışıklı da kendine göre yakışıklı. Biz ondan daha yakışıklıyız. Ayrı mesele. Güzel bir şey yani. Dizi güzel.
Sakal atmış ona sakal.
Sen atar mısın?
Ben de atarım.
Ne kadar atar?
Oo abi yemin ederim var ya.
Vallahi abi hiç fark etmez.
Serenay Sarıkaya Kaya'ya var ya yemin ederim varımı yoğumu. Hiç iki tane motorum var, bir tane arabam var, hepsini veririm. Fark etmez, hepsinin üstüne yapayım. Evde var bir tane.
Canımı veririm. Canımı veririm.
Kardeşim için cinayet yaparım.
Buna dedim ki bugün abi git dedim şu lavuğu vur. Gitti lavuğu diz kapağına bir koydu.
Haberleri yazabilirsin. Yaz kardeşim.
Yaz abi.
Yazabilirsin. Haberlerde varım. 4 kere haberlerde varım.
Abi biz suç makinesi izliyoruz. Bize kimse inanmıyor.
Çaktırma. Akşamlar kötü kalacak ondan sonra.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sana da aynı soruyu sorayım. Hayatın film olsa başrolü kim oynasın?
Cihangir Ceyhan'ın oynamasını isterim. Gio. Gio'nun oynamasını isterim.
Alkış.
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 Alkış. Bu alkış.
Başka?
Partneri kim olsun kanka?
Partneri de Eyşan olsun isterim. Eyşan.
Vay.
O kim abi, ben tanımıyorum.
Bu tam bir piçti.
Ezel'deki Eyşan.
Evet, tam Ezel'deki Eyşan. Neydi o karının adı? Neydi o karının adı?
Cansu Dere'ydi galiba.
Cansu Dere karı dedik, özür dilerim.
Buradan bütün ünlülere sesleniyorum, bizi duyun. Harbiden artık yeter.
Peki abi hepinize bir şey soracağım ya. Bu
Karadağ.Orkun Instagram adresim. Herkes ekleyebilir.
korku filmlerinde neden ilk önce çirkin ve gözlükler ölüyor kanka?
Abi onlar çünkü çirkin ve gözlüklü, ölmesi lazım.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi sen öyle bir şey dedin ki sen de gözlüklüsün. <laughs>
Ama
Nasıl olacak ama?
Yazık değil mi bize ya?
öyle olması gerekiyor. Çirkin ve gözlüklüysen öleceksin yani.
Sen ne diyorsun?
Ben korku filmi çok korkuyorum, evde tek kalamam. Çok korkuyorum, evde tek kalamam. Kur'an çarpsın abi. Tek kalamam.
Ama gör 18 ay sübyan yattı. Bitlis cezaevi, Silivri cezaevi hepsi bunu konuşuyor.
Adam suç makinesi ama korku filmi izleyemiyor.
Ama korku filmi izleyemiyor.
Kalamam abi.
İzleyemiyor.
Evde de tek kalamam. İzleyemem.
Pablo Escobar'ın neyine hastayım biliyor musun abi? Çocuğu için 3 milyon para yakmış abi.
Yapma abi ya.
Bu adamın yanında olsan bu adam senin için de bir 5 milyon yakar.
Ya benim için yakmaz ya.
Yakar niye? Yanındasın, dostusun, kardeşisin. Abi bak biz var ya hiçbir zaman birbirimizden ayrılamıyoruz.
Evet.
Hiçbir zaman. Eve de gitsek beraber gidiyoruz. En kötü ne yapıyoruz biliyor musun abi? Arabaya atlıyoruz. İlk bunu bırakıyorum. Ondan sonra onu, ondan sonra onu, en son kendimi bırakıyorum. Sabah çıktı mı ilk aradığımız kişiler bunlar. Neden? Çünkü birlik beraberlik var.
Röportajın sonuna gelirken bu röportajın başlığını siz atın. Ne diyelim bunu?
Atıyoruz abi. Sokağın kralıyız. Ha, hızlıyız, buralardayız abi.
Biz buralar.
Evet abi. Aynı şey.
Okey miyiz?
Nasıl uygunsa dedi ki, nasıl uygunsa.
Okey abi. Let's go. Fena.
Peki kardeşim. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun.
Abi. Var abi. Al abicim.
Bak aynı
Al. Al abicim. Buralarda var.
Hep cezaevi dövmeleri abi.
Buralarda var.
Bak.
Var abi. Kolumuzda her yerimizde var abicim.
Sen şu adama bakar mısın, şu adama?
Yılan korktun mu?
Adam koynunda yılan adam
Simge sana gelsin bu simge.
Son tek, son tek.
koynunda yılan besliyor yalnız.
Ya.
Evet evet.
<laughs>
Full kaplı kolum.
Röportajın sonuna gelirken sevgiler, saygılar.
Araba gel göstereyim göstereyim.
Bir saygısızlığımız olduysa kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Yeter artık bu kadar. Rezil ettiniz bizi amına koyayım.
Abimizi takip etmeyi unutmayın ha. Abimizi takip edin.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Evet.
Hadi görüşürüz abicim.
Gece muhabirine aşıklar. Hadi bay bay.
Hadi bakalım. Abi Allah'a emanet.